<clears throat> Ses. Geçenlerde benimle alakalı varsayımlarınızı bana Instagram üzerinden yollamanızı istemiştim. En önemli varsayımla başlıyorum hemen. Sen mayonez sever gibi duran ancak ketçap seven birisin. Bunu daha önce de bir arkadaşım söyledi bana. Gerçekten mayonez sever gibi duruyormuşum ama aslında ketçap seviyorum. Varsayım yapanların çoğu benimle alakalı iki zıt kutba ayrılmış durumda. Bir grup hayattan nefret ettiğimi, yaşamaktan hiç keyif almadığımı, yıkık, mutsuz olduğumu düşünüyor. Bir grupta enerjik, inanılmaz hayat dolu olduğumu şey yapıyor. Şimdi ben biraz kafam karıştı açıkçası bunları okurken. Psikoloji okudu ama sanki kendisi hep üzgün gibi ya bir mutsuz. Soğuk gözükmene rağmen çok cana yakın ve konuşkan biri olduğunu düşünüyorum. Hayat sanki sadece seni üzmüş gibi, çevredeki herkes mutlu ama sen değilsin. Ömrümde gördüğüm en pozitif ve enerjik insanlar arasındasın. Ve diğerleri. Her insan gibi hayattan nefret ettiğim zamanlar da oluyor. Hayatı çok sevdiğim zamanlar da oluyor. Ama genel olarak yıkık bir insan olmadığımı söyleyebilirim. İki kişi INFJ olduğum varsayımında bulunmuş ama bir kişi de ENFP olduğumu söylemiş. ENFP'yim. Bence sen hayatında bir kez olsun cosplay yapmak istedin. Yaptım da. Bence çoğunlukla insanlardan hoşlanmıyorsun. Bu da çok geldi. Çok fazla arkadaş sevmiyorsun, dışarı çok fazla çıkmayı sevmiyorsun. Benim hayatta en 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 çok önem verdiğim şey sevdiğim insanlar ve arkadaşlarım. Ve bana kalırsa çok da fazla arkadaşım var. Çok fazla yakın arkadaşım var. Ve o yüzden bu varsayımların hepsi yanlış. Gizli gizli grup hepsinin şarkılarını dinliyorsun. Açık açık dinliyorum. Hamburger patates yerken önce hamburger yiyorsundur. Hamburgerim bitene kadar patatesime genelde asla dokunmuyorum. Bence sen her zaman şiplememen gereken yasak aşkları şipliyorsundur. Evet. Ama şey değil böyle. Kötü çocuk, kötü çocuk ona kötü davranıyor falan. Şey hoşuma gidiyordu böyle yanlış anlaşılmadan doğan, böyle birbirine gıcık olan tiplerin birbirini tanıdıktan sonra sevmesi falan. Bence sen soğuduğu için kahvenin yarısını içemiyorsundur. Tartışılabilir bir konu. Genelde sıcak şeyler içemediğim için kahveyi bayağı bir bekletiyorum. Ondan sonra kahveyi içebilmem için çok kısa bir zaman aralığı kalıyor bana. Çünkü ne soğuk ne çok sıcak olan ara ara böyle 0.5 saniye falan. O sırada kahvenin tamamını içmem gerekiyor genelde. Bence tek çocuk olmaktan mutlusun. Değilim, abim var zaten. Sen waffle'ı sade seviyorsun. Bu önemli bir konu. Çikolata olarak Nutella. Üzerine çilek, muz, kivi, ananas. Üzerine varsa krokan, yoksa damla çikolata da olur. Varsa rulokat, karamel sosu. Waffle'ımı böyle seviyorum. Bence sen başkalarıyla değil tek başına kahve içmeyi daha çok seviyorsundur. <laughs> Yine herkesin loner olduğumu <laughs> düşündüğü bir gün. Hayır, arkadaşlarımla kahve içmek hayatta en çok sevdiğim şeylerden biri. Banyoda dökülen saçlarını duvara yapıştırıp <laughs> banyodan çıkmaya yakın onları akıtıyorsun. Bunu yapmayan kız var mı? Her şeyi içinde yaşıyorsun bence, dışa aktaramıyorsun. Hayır, mutlaka eğer üzgünsem ya da çok mutluysam bunu anında öğrenen bir arkadaşım vardır. Bu kadar sanırım. Evet, hepsi bu kadar. Keyifliydi benim için yapması, keyifli bir videoydu ve herkesin beni ne kadar yıkık zannettiğini bir kez daha öğrenmiş oldum. Yüzümden büyük ihtimalle olsun. O zaman hoşça kalın, mutlu olun çocuklar. Bu hayat Kısa. O yüzden mutlu olmamız gerekiyor ve kendimizi sevmemiz <laughs> gerekiyor. Tamam ya. Of. Hoşçakalın. Bir de benimle alakalı bu videoda görüp ben de böyle düşünüyordum ama böyle değil misin, ben de böyle düşünüyorum falan tarzında hani varsayımlarınız ya da varsayımlarla alakalı yorumlarınız varsa aşağı yorum olarak bırakırsanız sevinirim, okurum, mutlu olurum. Böyle yani oyalanırım. Güzel olur. Hoşçakalın. Görüşürüz.